Videoyu...
Arkadaşlar bugün İbrahim ve ben öyle takılacağız Brawl Stars'ta.
Arkadaşlar merhaba.
Bana niye söylemiyor?
Tokat şov yapıyoruz ikidir. Kardeşim de var. <laughs> Lan ölme.
Ölmem ben.
Geber.
Sen onu zehirle uzaktan.
Kanka öleceğim.
Ölme ama ama ölme ama öldün.
Neyse hadi.
Neyse ben biraz pusayım şöyle, senin gelmeni bekliyorum.
Oha elli dört dakikadır konuşuyormuşuz.
Yuh. Aynı anda doğdunuz lan. Aa bunun body'si ay yan.
Tam uzaktan sataşalım.
Kanka bizi soldan da sıkıştırıyorlar.
Tamam ben onlara sataşıyorum uzaktan.
Bizi soldan sıkıştırıyorlar kardeş.
Kanka ulti kasayım mı şunlardan?
Kanka biz şu an sıkıştık iki takımın ortasında.
Hani?
Kaçabilirsek kaçarız. Yol açsa bize. Ah, aç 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 aç.
Kanka şeye ulti kas ha. Kaç kaç kaç.
Şunları alak, şunları alak.
Bak oğlum şunu çok güzel keseriz. Lan.
Ölme de. Hadi. Adam. Sen kime şekil yapıyorsun aslanım?
Öleceğim.
Ölecek o. Can basama önce. Ben onun ultisine şey atarım. Dodge. Ultisi var da. Sekiz tanemiz var yani.
Tamam tamam aldık onu.
Sen hayırdır, hayırdır.
Kanka bekle bekle bekle.
Hadi bakayım bak şimdi. Abi bu insanlık değil ya.
Neyse tamam bizde bizde.
Aynen.
Gaz ölecek.
Dikkat et sen ölme de ona.
Kanka bak çok güzel artist yapacağım hop.
Ama aldık.
Selamünaleyküm.
Hop merhaba bak arkandayız.
<laughs>
Hadi bakalım.
Tokat şov.
Ay. Bir maç daha.
Aha on altı bit. Hadi.
Kanka bu videoyu hiç şey montaj yapmayak.
Tamam. Kanka ya şey Viva video çok şey yapıyor.
Direkt atalım. Evet çok kısıtlıyor.
Aynen. Öbürünü kullanacağım. Onun şey yüzünden, Viva video yüzünden videolar tam olmuyor. Aha öleceğim.
Dikkat et sen ölme.
Neyse.
Ama ben seni tanıyorum ya.
Tamam tamam. Kutuya sataşıyordum, adam çıktı çaldı.
Bak. Bak işte on beş canla kaçmak nedir?
<laughs>
Ve etrafında dört takım olması nedir? Hadi bakayım.
Tamam tamam aldık bu sefer. Aha.
Lan Dino. Dino'ya bak Dino'ya. Öldürecek beni Şerru.
Kanka kaç.
Can bas. Can bas. Ölme. Canın az bak senin. Sen Frank veya bir tank karakter değil. Oğlum sen hayırdır?
Kanka kro. Tam ulti kastım.
Şu
Üstüne hoplayayım mı?
atla tabi. Yanında zaten emzi var. Ha, aldık onu. Gel şu Dyna'ya sataşalım. Gel gel gel. Üste bak. Oynamayı bilmeyen. Oh, nasıl tutturdu bu o kadar?
Aa on iki var, on iki var, tek atar.
Oh. Oha la. Tek attı.
Şeyin on iki var Penny'nin.
Senin önünün iki tanesi var. Ben de diyorum niye iki bin yedi yüz vuruyor? Hadi bakayım birinci çıkabileceğiz mi? Bibi kendi orada ölümü bekliyor lan.
Çıkarız kanka. Kanka onu öldürdüğümüz anda o yükleri bizim olur. Sıkıntı değil o kadar.
Ben Dyna'yı alıyorum.
Aa ölmüş herhalde lan.
Vay.
on dört yükü var.
Arra.
Kanka on dört yükü var. Onu keselim hadi.
Ben de iki üç aldım. What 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 what? Şöyle biz uzaktan bunları döveriz.
Selamun aleyküm.
Adam ben. Yalnız iyi tokatladık.
Kanka nasıl birinci çıktık ha? İyi.
Ben ulti atmasaydım.
He, aynen.
Ya Frank hadi bak işine ya.
Kanka bekleyek mi?
Frank Allah aşkına ya.
Bekleyek bekle bekleyelim. Oğlum. Neyse benim öldürmüş.
Tokat şov kardeş.
Kanka dalga geçecek mi güzel büyükümüz olursa?
Ha?
Hadi. Da- adamlarla dalga geçelim.
Tamam.
Y- yük, yük şey yaparsak, çok yükümüz olursa.
İyi.
Şunları İbrahim abim alsın.
Ya bak. Kardeşim canınıza mı susadınız? Bak sizi. <clears throat> Öleceğim.
Kim? Oh.
Az siktir. Korktum ama bir anda çıkınca.
Tam öldü şey Bibi.
Ama bir takım yok oldu.
Bir...
Sen onu alırsın o karlı. Ama dikkat et ölme.
Alamam oğlum, nasıl alayım?
Dikkat et. Dikkat et. Adam.
Allah.
Aha ben de öldüm.
Tek yedim.
Ne olur la. Neyse bir şey olmaz la. Bir maçtan la.
Neyse oğlum. O kadar kaslı kutu. Şey şey kupa. Hadi.
Hadi bakalım. Ay.
Çık eline sana bana.
Allah sende.
Sen de mi? O kim ne şekil yapıyor? Sen, sen kendini bilmiyor musun? Ben de onu alırım.
Bekle bekle. Neyse.
Son.
Dikkat et ölme. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Tokat şov. Dur dur tokat şov yapacağım. Selamünaleyküm.
Ben sana ölme demedim mi?
Ne bileyim.
Tamam, benim de selam okundu.
Helal.
İyi kaçtım ha.
Helal. Oğlum biz öleceğiz.
Bak hala atıyor ya.
Biz çok çok kötü sıkıştık İbrahim.
Evet farkındayım.
Biz buradan birinci çıkarsak ödül vermeleri lazım.
Ben şu an sıkıştım ya.
Kanka ben ulti kasıp uçacağım, sonra sen öl benim yanıma gel.
Tamam sen de ulti kas. Bende de ulti var.
Da adam yok işte ulti kasacak.
Dikkat et.
Hayır, tek yerim şu an bir tane mermiden.
Dikkat et işte. Ben ulti atacağım. Ben şu Penny'yi öldüreceğim abi.
Öldür kanka.
Ah, sen de onu orada öldür bibicim.
Tam tam tam.
Birinci değil. Gel biz atlayak gidelim.
Selamünaleyküm. Biz öleceğiz kanka ya.
Kanka on bir taneleri var. on bir tane yani. Hop merhaba.
Kanka ben böyle kaçarsam alırız. Hadi hadi.
Kanka birinci olacağız. Oha. Merhaba.
Ya.
Merhaba.
<laughs> Helal. <laughs>
Abi. Abi.
Mükemmel. <laughs> Mükemmel.
Tamam. Videodayız değil mi?
Evet.
Yalnız ne yaptığımızın farkında mısın?
<laughs> Kanka oha. Oradan nasıl birinci?
Adamlar mal oldu.
Adamlar tam geliyor kaçıyor.
Ebu Bekir'cim sus. Kanka yalnız bildiğin Tokat Şov'un gerçeği bu yani.
E, tabii. Adam neye uğradığını şaşırmıştır.
Oğlum e, sporcu falan mı olsak la biz?
Kanka şu an biz buyla var ya. Kanka aslında biz böyle hesaplaşmaya kalsaydık. Yani hesaplaşma diyorum şeyde. Şampiyonlar Ligi'nde ikimiz böyle bir hesaplaşma modu olsaydı kazanmıştık.
Ne?
Kanka.
Hayır, Leon'a bak. Aa, aa! Öldük şimdi. Şimdi de. Şimdi de onun heyecanı.
Neyse.
Neyse bir şey olmaz.
Hadi hadi.
Kaç dakika oldu lan?
Video mu?
Hı hı.
Ee, dokuz.
Dokuz mu? Çok azmış.
Kanka bir an kaydetmiyor sandım. Nasıl korktum.
Ben direkt şu ortadakini alayım bari.
Şeyin maçların şeyi var mı İbrahim sonradan izleme videoları? Brawl'da.
Nasıl yani? Aha, var da kupanın dört yüzden yüksek olması lazım.
Clash Royale'da.
Can bas. Hey, bak.
Oo selam abi. Aha.
Oha. Ya şu ciniye sataşak. Aha öldüler.
Öldü.
Lan cini. Lan yanında balisi var.
Abisi çıktı.
Alacak mı? Alacak mı? Hadi bakayım. Bak şimdi. Hayır.
<laughs> İbrahim. Neyse hadi.
Ya tekrar oluyor, basmayın.
Ne?
Ya neyse daha iki kupa kârdayız hala. Bir tane maç kazandık, iki maç kaybettik. İki kupa kârdayız.
Aynen. Oğlum çok kötü bir şans ya. Az daha hızlı da olsaydı var ya bunun ultisi. Ay şeyi, mermisi.
Aynen. Ya da şey olsaydı, yıldız gücü olsaydı.
Zehirle kanka Rico'nun canı az.
Öldü o. Ama Rico ölecekti. Niye hemen öldürdün ki? Böyle güzel güzel yavaş yavaş ölecekti.
İşte kanka.
Neyse ben Mortis'e taşıyorum.
Ben de. Merhaba bak. Bak. Biz bu. Biz salağız ya.
Öldü öldü.
Aha. Oğlum ya. Hakkı olmayan şeyi aldı bunlar. Şer. Kanka ben sıkıştım, hayırlı olsun. Söyledim. Sen bekle orada.
Az önce de buradan bir birincilik yaptık, hatırlıyor musun?
Evet inşallah yine olur.
İnşallah. Tamam ben ultiyi kastım. Adam gelirse kaçarım.
Oo. Soldan geç. Soldan. Ay buradan yani.
Kaçayım mı?
Heh, kaçtım aferin. Beni yine öldürdüler bir anda basıp.
Lan bu ne ya?
Ve hayırlı olsun.
Şerefsiz pusuyorlar. Kanka biz de pusak.
Kanka bu sonu kessek mi?
Ha?
Oynuyoruz mu bir daha? Hadi bakayım. Bir şey olmaz ya aman.
Hadi. Kanka yani bir tane maç kazanırsa kazandık.
Üç tane maç kaybettik. Şu an bir kupa zarardayız. Yani bir tane daha kazanırsak yine çok iyi kârdayız. Sus bir. Yapma Emir. Kanka bu son maç. Niye? Ee, yemek istiyorum. Evet diyor yani. Lan, lan Emir ya bak. Girme girme oyuna. Ne yapıyor? Sanki kendi kalesinden giriyor benim hesaba ya. Emir yapma ya. Ya girme girme, çık çık. İyi. Ya benim hesaptasın demek ki Emir. Neyse, zehirledim Rico'yu.
Sen yemek yiyene kadar atarım ben YouTube'a. Ama bazı maçları keserim belki. Bekle lan şunu bekleyek mi? Hayır, hayır. Hepsini de yiyor ha. Ay bir şey insan böyle der. Ay bekle. Bak yine yiyor bak. Neyse oradan.
Kanka hadi bay bay.
Dur bekle, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere, görüşürüz.